Rica etsem bir baksana ya. Nasıl duruyor? Bakın yoksa atacağım seni aşağı.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle spor lisesi hakkında yani kısa bilgiler vermek istiyorum size. Çünkü yani YouTube'a veya Google'a bir şey spor lisesiyle yazdığımızda yani Google'da aslında var bu makaleler ama YouTube'da yok. Ben onun için böyle spor lisesi hakkında kısa bilgiler vermek istedim. Çünkü ben de bir spor lisesi öğrencisiyim. Yaklaşık 2-3 aydır öğrencisiyim yani 9. sınıfım daha. Yani nasıl girilir işte benim hikayem falan onun gibi şeyleri size anlatmak istiyorum. Spor lisesi nedir? Spor lisesi spor ağırlıklı veren okullardır. Yani gene öbür dersleri görüyorsunuz. Aslında bir meslek lisesidir spor lisesi. Bir meslek lisesi çeşidi veya türü. Spor lisesinde yani beden eğitimi ağırlıklı işte aslında hayatımızda hep olan sporları öğreniyoruz işte. Mesela ben şu an basketbol öğreniyorum. İşte bu sene 9. sınıflarda basketbol, futbol, voleybol bir de handbol öğreniyoruz galiba. Yani kitabın tam sonuna bakmadım ama böyle oluyor. 11 saat yani bizim okulda olan bu 11 saat spor görüyoruz. Haftada 11 saat. Spor lisesine yetenek sınavıyla gelilir. Hem yetenek sınavı hem de 8. sınıf ortalamanıza bakın diyor. Ortalamanızı yüksek tutmanız gerekiyor. Çünkü spor lisesinde ortalama biraz önemli. Yani sınavda pek iyi değilseniz ortalamanız sizi kurtarabilir. Benim gibi ben de pek sınavda iyi değilim ama ortalamam yani iyi olduğu için beni öne çekti ve hani girebildim. Biraz da şanslı oldu yani. Böyle yerlerde eğitim de çok önemli oluyor. Aklınızda bulunsun. Yani 8. sınıflar ortalamanızı cidden yüksek tutmaya çalışın. Çünkü çok önemli. Yetenek sınavında dikkat edilmesi gereken şeyler. Dediğim gibi yani heyecanlanmayın. Çünkü herkes diyor ben de heyecanlandım yetenek sınavında. Yani bana da heyecanlanmayın falan filan dediler. Ama yani titredim. Ben çok heyecan yapım öyle aslında. Böyle zangır zangır titredim ama size önermiyorum yani. Sakin olun. Ben mesela gireceğimden hiç umudum yoktu. Çünkü bazı yerlerde heyecanlandım işte atlayamadım.
Ya bizim sınavımız şöyle oluştu. İşte 30 metre. Niye çağırmışlar? Keser misin buraları? Niye çağırmışlar? Şu şey istedi. Spor mu yapacaklar? Bu ne? Çok ağır. Bakayım. Oha ne topu bu? Bilmem. Pilates ne yapacakmış ki? Şaka. <laughs> Bir yere bir düşse of yer kırılır. <laughs> 1 dakikalık video oldu. Kaç dakika oldu? Ben nasıl çıkıyorum şu an şöyle? Video. Görünüyor ki şu anda. Kaç dakikalık oldu? Tam görebiliyorum. 9.
Siz kendinizi sakin tutun. Yani
Kazanacağınıza inanın. Çünkü hani hiç kimse sizden daha iyi değil yani. Yani kendiniz iyi bilirseniz kendinizi her şey yapacağınıza inanabilirsiniz. Yani çok cümleyi bağdaştıramadım ama anladınız.
Okulları genelde nasıl eğitim veriyor? Okullar genelde TYT, yani üniversiteye TYT'den giriliyor. Meslek meselelerinde genellikle böyle oluyor zaten. Yani TYT ile gireceğimiz için 9. ve 10. sınıflarda matematik, işte kültür derslerine ağırlık veriliyor. Çünkü TYT 9 ve 10'dan oluşuyor diye biliyorum. Yanlış olmayayım. 11 ve 12'de yani biraz daha şey yapıyoruz. Mesleğe yönelik, meslek için gerekli şeyler. Yani 11 ve 12'de biraz daha mesleki eğitim görüyoruz. Çünkü okuldan yardımcı antrenör olarak mezun olduğumuz için yani belge veriliyor yani bildiğim kadarıyla. O yüzden 11 ve 12 biraz daha mesleki, 9 ve 10 biraz daha şey oluyor böyle daha kültür, yani kültür dersleri dediğim işte Türkçe, edebiyat, fizik, kimya, biyoloji gibi şeyleri yani görüyoruz. Diğer yukarı mesela üst sınıflarda ise mesela coğrafya seçmeli ders. Yani böyle örnek verebilirim. Şimdi size biraz kendi hikayemden bahsedeceğim. Ben nasıl girmeye karar verdim ve nasıl oldu bütün her şey. Yani bir gün de evde oturuyordum ve birden annem aradı. Şöyle şöyle bir okul var. İstersen yani şansını denemek istiyorsan
Hayır.
oraya gir dedim. Hani ben de bilemedim. Sonra okula gidip yani birkaç belge çıkartmanız gerekiyor. Bunu zaten okulun yönetmeliğinde yazıyordur yani. Sınav giriş belgesini almak için işte neler yapmanız gerekir. Yani bize bu PDF olarak okulun internet sitesinde vardı zaten. Girmeden yani bir okula girmeden önce araştırmanız gerekiyor. Çünkü spor liseleri zor okullar. Yani çünkü hani meslek öğreniyorsunuz ve hani ne bileyim basketbolu yapamıyorsun, işte voleybolu yapamıyorsun. Hani onlarda biraz biraz beceriniz olmanız gerekiyor. Yani bende de mesela o kadar çok yok. Çok azıcık yani. Temel hareketleri mesela tutuşu falan yaparsanız gerisini kolaylıkla halledebiliyorsunuz. Okulun internet sitesinden başvuru yaptık annemle. Başvuru onaylandı. Sınav tarihleri açıklandı. İşte 4 günden oluştu bizim sınavımız. 4 tane sınav vardı sanırım. Uzun atlama, T koşusu, ritim, bir de 30 metre hızlı koşu. Yani birincisi T koşusuydu. İkincisi 30 metre koştuk. Üçüncüsü uzun atlama ve dördüncüsü ritimli. 5 para, yani biz ritimde 5 para ver marşını şey yapmış, yani çalmıştık davulla.
Tuğra çekiyorum Tuğra. Çekiyorum Tuğra.
Spor liselerinde eğitim. Spor liselerindeki eğitim böyle hani sonuçta spor liselerinde 10'dan ya da ondan biraz az beden eğitimi öğretmenleri oluyor sonuçta. Spor ağırlıklı dersler alıyorsunuz yani mantıken. Öğretmenler bu yüzden biraz sert oluyor. Yani ben sertliği seviyorum öğretmenlerin. Çünkü hani disiplinli olması iyi oluyor. Çünkü okula sadece futbol oynayacağım, hani gelip işte derse gireceğim öylesine ve sadece futbol oynayacağım diye gelmeyin. Hani erkeklere buradan söylüyorum. Çünkü öyle bir şey yok bu videoda. Hani videoda aynen videoda. Bu okullarda öyle bir şey yok yani. Eğer yani eğitiminize de bayağı dikkat etmeniz gerekiyor. Sadece futbol için şey yapamazsınız. Spor lisesinden mezun olduktan sonra birinci derece antrenörlük belgesi alınıyor ve üniversite sınavından da kazandığınız bölüme göre işte besçi olabiliyor, işte antrenörlük okuyabiliyorsunuz, beden eğitimi öğretmenliği, yani aslında istediğiniz şeyi okuyabiliyorsunuz ya da polislik mesela. Onlar gibi şeyleri spor lisesi sizi hazırlayabiliyor yani. Okulun ortamı normal meslek liseleriyle aynı değil. Çünkü şimdi normal meslek liseleri hani bazı meslek liseleri böyle sınavsız vesaire alıyor. Burada yine bir yetenek sınavıyla alıyor zaten. Lisesi de bir meslek lisesi olduğu için bazı haydut öğrenciler olabiliyor ama sonuçta burası bir spor lisesi ve yani sporcular yetiştiriyor. Sporcu da ahlaklıdır yani oluyor. Çünkü sonuçta yani okulda sporcular yetiştiriliyor ve ahlaklı olmaları gerekiyor. Ve nasıl diyeyim size, kavga etmemeniz gerekiyor. Yani düzgün olmanız gerekiyor ki kavga ederseniz başınız çok belaya giriyor. Ve dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Kültür öğretmenleri. Normal matematik, Türkçe, işte fen, işte fizik vesaire o derslerdeyken beden derslerine göre daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü spor liselerinde kültür dersleri ve öğretmenlerine yani yaptığınız, ne kadar saygılı davrandığınız çok önemlidir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.